Selam, bu videomda sizlere Kodu Game Lab üzerinden futbol oyunu yapmayı göstereceğim. Şöyle hemen yeni dünya butonuna basalım ve boş bir dünya seçelim. Sonra bu alan birazcık küçük. Hemen şuradan zemin fırçasından böyle ayarlayalım şöyle büyüklüğü. Ok tuşlarıyla. Bu kadar büyüklük bence yeterli olacaktır. Şimdi oyunu anlatayım. Oyun nasıl olacak? İki tane kale olacak. Bir mavi, bir kırmızı. Sonra iki oyuncu olacak. Bir tane top olacak. Onlar da kaleye gol atmaya çalışacaklar. Sonra gol atınca skor böyle artacak ve oyun devam edecek. Şimdi öncelikle kenarları duvarlar yapalım. Çünkü kaçarsa top o duvara gelince oynatmak zor olacak. Çok, gerçekten çok fena zor oluyor. Hemen şöyle buraya sağ tık yapalım ve burada bakın şeyler geliyor. Duvar ekle diyelim. Bakın duvarı ekliyoruz. Şöyle duvarlar ekleyelim. Güzel bir şekilde. Böylelikle oyunumuzu daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Şöyle süper oldu. Şimdi bakın böyle duvarlar olacak. Sonra iki tane kale yapacağız. Hemen şöyle renk seçme şeyinden rengi seçelim. Mavi, öncelikle mavi yapalım. Şöyle bakın yüz on yedi bir tane mavi blok var. Buraya seçelim. Sonra boyutu biraz küçültelim şöyle. Ve buraya bir tane küçük bir kale yapalım. Buraya top gelince gol olacak. Şöyle, tamam, gol. Buraya gelince bakın mavi kale. Hemen karşısına bir tane kırmızı kale yapacağız. Hemen renkten, renklerden kırmızı bir tane blok seçelim. Bakın yüz on sekizde bir tane kırmızı blok var. Bunu hemen karşısına koyalım. Bakın kale oldu. İki tane kalemiz oldu. Sonra ortaya bir tane top koyalım hemen şöyle buradan nesne aracına tıklayalım ve bir tane top seçeceğiz. Nereden seçiliyor? Kale, roket ve para var. Buradan tıkladığımızda top var. Buraya seçelim. Bakın topumuz oldu ama biraz büyük. Hemen şöyle sağ tık yapıp büyük küçük yapıyoruz. Sonra bunu sıfır virgül beş olarak yapıyoruz. Böylece güzel bir tane topumuz oluyor. Sonra ne yapıyoruz? Hemen sağ tık yapıp programla yapıyoruz. Eğer daha fazla karada, sonra buraya türlerden mavi olsun. Mavi karaya geldiği zaman sonra mavi kara dedik ya, yapada oyundan skor artı. Bu ne demek? Skoru arttıracak. Peki hangi skoru arttıracak? Bakın burada renkler var. Daha fazla da daha fazla renk var. Biz mavi değilse kırmızı oyunu skorunu arttıracak. Çünkü neden? Kırmızı oyuncu gol atınca mavi kale, top maviye geliyor ve kırmızı skor kazanıyor. Öyle yapacağız. Sonra buraya da yeniden eğer daha fazla renk karada türlerden kırmızı ve buraya da yapada oyundan skor artı hangi oyuncunun skorunu Tabii ki de mavi oyuncu skorunu arttıracak. Kırmızı oyuncu da ise mavi oyuncu gol atacak ve gol diye skor arttıracak. Sonra şimdi iki tane bir oyuncu ekleyelim. Şöyle bakın ama gezgini seçmeyin sakın. Çünkü gezgin olunca olmuyor. Topu fırlatamıyor. Bakın şöyle bir tane robosiklet seçebiliriz mesela. Karşısına da bir tane robosiklet seçelim şuradan. Sonra bunların renklerini değiştirebiliyoruz. Çok güzel bir şekilde karışıklık olmasın diye. Bakın üstüne getirdiğimiz yukarıda renkler var. Ok tuşları kullanarak renk seçebiliyoruz. Bu mavi olsun. Bu da kırmızı olsun. Çok güzel oldu. Şimdi programlamadan sağ tık yapıp programla butona basıyoruz. Eğer klavyenin hangi tuşlarla, oklarla hareket edecek mavi oyuncu yaparak hareket et ve çabuk hareket etsin. Ve hemen kırmızı oyuncuya da aynısını yapıyoruz. Eğer klavyenin bu sefer W, A, S, D yapıyoruz. Çünkü karışıklık olmasın diye. Sonra hareket ete çabuk diyoruz. Ama şunu yapmayı unutmuyoruz. Yoksa top geldiği zaman dırrrr, oradan çıkana kadar puanlar taramalı tüfek gibi gelir. Şöyle bakın programda diyoruz. Eğer skor yaptı. Skor yaptı ne demek? Biri skor yapacak. Bunun için renk seçeceğiz. Bakın eğer mavi oyuncu skor yaparsa oyundan sıfırla diyoruz ve nereye sıfırlayacak? Tabii ki de dünyaya. Ama dünyayı sıfırlayınca kodlar silinmiyor. Sadece herkes aynı yere geri dönüyor. Olaylar aynı oluyor yani. Hemen bunları ayrısını yapalım programda. Eğer skor yaptı. Kim skor yaptı? Kırmızı skor yaptı ve yapada oyundan sıfırla ve dünya diyoruz. Ve çok güzel bir şekilde oyunumuzu yapıyoruz. Şimdi göstereyim size bakın. Şöyle bakın. Kırmızı oyuncuyu ben bir hareket ettireyim. Şöyle bakın topa vuruyor. Oraya gitti sekti. Yeniden topu alalım. Ben şimdi size gol attığımı göstereyim. Şöyle bakın. Gol attım ve anında oyun yeniden başladı. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.